Ülkemizin ilk ve tek seyahat haberleri programı Gezelim nokta com'a bu haftada yepyeni seyahat haberleriyle başladık. Ülkemizden ve dünyadan son dakika anlık seyahat haberleri Gezelim nokta com'da ve hiç vakit kaybetmeden Gezelim nokta com editörlerimizin hazırladığı seyahat haberleri turuyla programımıza başlıyoruz. Önce Topkapı Sarayı'na gidiyoruz. İstanbul dendiğinde akla gelen en önemli turistik noktalardan biri Topkapı Sarayı ve Topkapı Sarayı'ndan hazırladığımız özel haberimiz geliyor.
Gezelim nokta com'la bu hafta Osmanlı tarihine gizemli bir yolculuk yapıyoruz. İnşa edildiği günden bu yana Osmanlı Devleti'nin kalbi, ruhu, mihenk taşı olan Topkapı Sarayı'ndayız. bin dokuz yüz yirmi dört yılında müze formatına çevrilen Topkapı Sarayı dört avlu ve haremden oluşmaktadır. Yerli ve yabancı turistlerin İstanbul'da uğramadan geçmediği noktalardan biri olan sarayı siz de görmek isterseniz salı günleri hariç sabah dokuz ve akşam altı saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz.
Uh, well, I think it's very beautiful. It's very impressive. It's so big. I never seen anything like this before. Well, actually, I don't know a lot of the history, so I'm learning it while I'm here. But I think it's very interesting to know how Istanbul was made and how everything got together.
Burası gerçekten çok büyük ve ihtişamlı bir yer. Ee, bence Türkiye'de yaşayan ve bizim gibi öğrenci olan herkesin gelip görmesi gerektiğini düşünüyorum.
So it's really amazing place on these ancient and unique things that inside the palace. So I'm really impressed with it, especially Hammam's places there, yeah, and uh, Sultan's mother's place. So really impressed. So and <laughs> I have no word to describe these emotions.
Her yıl binlerce turistin ziyaret ettiği yerlerden biri Akdamar Adası ve üzerindeki kilise. Ve şu anda bembeyaz karlar altındaki Akdamar Adası turistlerin yoğun ilgisini görüyor.
Her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği Akdamar Adası ve üzerindeki kilise, bembeyaz kar örtüsüyle ziyaretçilerin uğrak mekanlarından biri oldu. İlkbaharda çiçek açan badem ağaçları, yazın gökyüzü ve Van Gölü'nün maviliğiyle bütünleşen manzarasıyla ziyaretçilerini cezbeden Gevaş ilçesindeki Akdamar Adası, kışın da adeta beyaz gelinliğini giyerek görsel şölen sunuyor. Gevaş ve Edremit ilçelerindeki iskelelere gelen yerli ve yabancı turistler buradan teknelerle yaklaşık yarım saat süren yolculuğun ardından adaya ulaşıyor. Kentte iki gündür etkili olan kar yağışının ardından bölgeye giden ziyaretçiler, masmavi gölün içinde beyaza bürünen ada ve üzerindeki tarihi yapıları gezerek fotoğraflarını çekti.
Şimdiki haberimiz Cape Town'dan, Güney Afrika'dan geliyor. Cape Town'un özellikle de rengarenk mimarilerine sahip Arnavut kaldırımlı sokaklarıyla dikkat çeken Bo-Kaap bölgesine gidiyoruz. Bakalım nasıl güzellikler gelecek ekrana.
Tarihi, mimarisi ve Arnavut kaldırımlı rengarenk sokaklarıyla Cape Town'ın en gözde turistik noktalarından biri olan Bo-Kaap, şehir merkezinin hemen batısındaki Signal Tepesi'nin eteklerinde bulunuyor. Hollandalı sömürgecilere tutsak edilip köle olarak Cape Town'a getirilen Malay Müslümanlarına kiralanmak üzere on sekizinci yüzyılda inşa edilen Bo-Kaap semti, bu kişilerin soyundan gelen ve semt nüfusunun büyük bölümünü oluşturan Cape Malaylarının tarihi ve kültürel merkezi kabul ediliyor. Bo-Kaap, merkezi konumu, özgün mimarisi ve eşsiz manzarasıyla varlıklı beyaz nüfus ve müteahhitlik firmaları için cazibe merkezi olma özelliği de taşıyor. Bo-Kaap ve çevresinde son yıllarda hızla yükselen modern binalar, tarihi semtin mimari dokusuna yönelik endişeleri beraberinde getiriyor. Varlıklı nüfusun Bo-Kaap ve çevresine taşınması, semtin düşük gelirli nüfusunun üzerinde sosyal, ekonomik ve kültürel açıdan baskıya neden olan soylulaştırma meselesini ortaya çıkarıyor.
Şimdi flamingoların muhteşem kış dansını izliyoruz.
Türkiye'de ilk on iki sulak alan içerisinde yer alan Hersek Lagünü bugünlerde kış göçmen kuşlarına ev sahipliği yapmanın hareketliliğini yaşıyor. Kuş göçünün etkilenmemesi için Osman Gazi Köprüsü'ne kavis verdiren ve son sayımlara göre iki yüz otuz dokuz kuş türüne ev sahipliği yapan Hersek Lagünü, bazı türlerin sonbahar ve kış aylarını geçirmesi dolayısıyla kuş oteli olarak biliniyor. Marmara'da bulunan az sayıdaki lagünlerden biri olan yüz elli iki hektarlık Hersek Lagünü'nde bulunan Kış Gözlem Kulesi de adeta alana ayrı bir renk katıyor. Bugüne kadar bilinen kırk kuş türünün ürediği sulak alan ve çevresinde alana önemli kuş alanı özelliğini katan karagagalı sumru başta olmak üzere poyraz kuşu, uzun bacak, küçük halkalı cılıbıt, Akdeniz martısı, gümüş martı, yeşilbaş ördek, bahri, su tavuğu, sakarmeke, dere düdükçünü, sumru gibi su kuşlarının yanında yirmi tür ötücü kuşun da alan çevresinde kuluçkaya yattığı biliniyor. Alanda bir önceki yıla göre iki katına çıkan flamingo popülasyonu başta doğa fotoğrafçıları olmak üzere kuş gözlemcileriyle doğa severlerin dikkatini çekmiş durumda. Dünyanın ve Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden gelen kuş fotoğrafçıları lagünde bulunan türleri fotoğraflayıp arşivlerine ekliyor.
Doğu Ekspresi turuna katılan turistlerin rotasında şu anda buz tutan Girvelek Şelalesi de var. Mükemmel manzaralar sunuyor.
Erzincan'da dondurucu soğukların etkisiyle buz tutan ve her yıl çok sayıda ziyaretçi ağırlayan Girlevik Şelalesi, Turistik Doğu Ekspresi ile seyahat eden yolcuların da uğrak noktası oldu. Kent merkezine otuz beş kilometre uzaklıkta bulunan Munzur Dağı eteklerindeki Kalecik Köyü sınırlarında dokuz ayrı kaynak suyunun birleşmesiyle oluşan Girlevik Şelalesi, yaz kış turistlerin ilgisini çekiyor.
Bölgede hava sıcaklığının sıfırın altında sekiz dereceye kadar düşmesiyle üç metreyi bulan buz sarkıtlarının oluştuğu şelale, Turistik Doğu Ekspresi ile seyahat eden yolcuların da kentte ziyaret ettiği rotalar arasında bulunuyor. Kars'tan hareket eden ve Erzincan'a sabahın erken saatlerinde ulaşan trenin yolcuları, verilen üç saatlik seyahat arasını kentin tarihi ve doğal güzelliklerini gezerek değerlendiriyor. Donan şelaleyi de ziyaret eden yolcular burada güzel manzarada çay içip fotoğraf çektiriyor.
Harikulade. Çok güzel.
Yarı yıl tatili geldi ve şu anda Erciyes'e yarı yıl tatilinde yarım milyondan fazla turist bekleniyor. Detayı haberimizde.
Türkiye'nin ve dünyanın gözde kayak merkezlerinden Erciyes Kış Sporları ve Turizm Merkezi, sömestr tatilinde yaklaşık beş yüz bin ziyaretçi ağırlamayı hedefliyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nce uygulanan master planı kapsamındaki yatırımlarla uluslararası standartlarda kayak merkezine dönüştürülen Erciyes, yurt içinden ve dışından yoğun talep görüyor. Otellerin yarı yıl tatili öncesi yüzde yüz doluluğa ulaştığı merkezde günübirlikçiler de dahil olmak üzere dört yüz ila beş yüz bin misafirin ağırlanması bekleniyor.
Yani Kayseri'de böyle bir yer olması bizim için çok büyük avantaj, bizim için çok büyük mutluluk. Şehir dışından da yurt dışından da turistlerimiz gelerek Kayseri'mizdeki Erciyes'in tadını ve keyfini çıkarırlar.
Erciyes A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Murat Cahit Cıngı, Erciyes'teki pistlerin Aralık ayı ortasında hizmete sunulduğunu anımsattı.
Aylar öncesinden rezervasyonlar başlamıştı. Şu anda gelen taleplere karşılık veremiyorlar diye biliyorum. Çünkü biz de misafirlerimize yer bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Çok kalabalık, çok keyifli bir sömestr geçireceğimizin işaretlerini almış durumdayız. kırk bir tane çok kaliteli pist, bunun yanı sıra Kapadokya bölgesinde olmamız, Kayseri gibi büyük bir medeniyet şehrine on beş dakikalık mesafede bulunması, dünya turizmini yavaş yavaş Kayseri'ye doğru çekiyor. Çok şükür biz de bundan çok mutluyuz.
Merkezde ziyaretçilerin keyifle kayak yaptığını vurgulayan Cıngı, özellikle son günlerde etkili olan kar yağışının sezon sonuna kadar kendilerini idare etmesini beklediklerini söyledi.
Şimdiki haberimiz karavancıları yakından ilgilendiriyor. Özellikle de Uludağ'da karavanlarıyla tatil yapmak isteyenler için harika bir karavan parkı var. Detayı haberimizde.
Kış turizminin önemli merkezlerinden Uludağ'da karavancılar, turistlerin otele bir gece ödediği paraya aylarca tatil yapıyor. Uludağ ikinci Oteller Bölgesi'nde Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan karavan parkı, uygun fiyata Uludağ'da konaklayıp tatil yapmak isteyen karavancıların adresi oldu. Aralık ayında buraya karavanları ile gelen aileler, Mart ayının sonuna sezon bitinceye kadar kalıyor. Karavanda bir aileye dört ay Uludağ Oteller Bölgesi'nde konaklamak beş bin liraya mal oluyor. Karavancılar burada otellere bir ailenin gecelik verdiği parayla beş ay konaklayabiliyor. Şu an yirmi beş karavanın bulunduğu bölgede sömestr tatilinde sayının elliyi bulması gerekiyor. Park alanından aldıkları elektrikle karavanlarını ısıtan aileler, Uludağ'ın eksi on beş dereceyi bulan soğuğunda karavanlarının içinde tişörtle kar manzarası izlemenin keyfini çıkartıyor.
Isınmayla ilgili hiç problemimiz yok, görüyorsunuz. Tişörtle oturuyoruz. Dışarısı eksi sekiz derece. Biz tişörtle içeride oturabiliyoruz. Geceleri istediğimiz sıcaklıkta tutabiliyoruz.
Burada konaklayan aileler gün içerisinde pistlerde kayak yaparak vakitlerini keyifle geçiriyor. Bursa'da işi olan bazı karavancılar her gün işine buradan gidip gelirken bazıları ise karavanlarına hafta sonları gelip kalıyor.
Kaçkar Dağları'nda heliski heyecanı başladı. Kaçkar Dağları'na gidiyoruz ve bu heyecanı şimdi hep beraber yaşıyoruz.
Doğa harikası yaylaları ve faaliyet imkanlarıyla yerli ve yabancı turistlerin gözdesi haline gelen Kaçkar Dağları, helikopterli kayak olarak bilinen heliski tutkunlarını ağırlamaya başladı. Helikopterle dağın zirvesine bırakılan kayakçıların sarp yamaçlar ve yüksek eğimli yerlerde kaydıkları spor dalı olan heliski, dünyada sayılı merkezlerde gerçekleştiriliyor. Türkiye'de ise bu spor, Kaçkar Dağları'nın Rize sınırları içinde kalan Çamlıhemşin, İkizdere ile Artvin'in Yusufeli ilçesinde iki bin beş yılından itibaren yapılıyor. Çamlıhemşin ilçesine bağlı Ayder Yaylası ile Kaçkar Dağları'nda gerçekleştirilen heliski sporu için Rize Valiliği İl Sportif Turizm Kurulu, bu yıl Türkiye İsviçre ortaklığındaki Ayder Heliski Havacılık ve Turizm Şirketi'ne lisans verdi. Şirketin yönetim kurulu başkanı Ahmet Haşimoğlu ve koordinatör Terry Gasser, görevlerle helikopterlerin bağlantı kuracağı işaretleme ve verici noktalarını yerleştirdi.
Bölgede teknik çalışmalarını tamamlayan firma iki helikopterle faaliyetlerine başladı. Bölgeye İsviçre ve Fransa'dan gelen on altı kişilik sporcu kafilesinin katıldığı ilk faaliyet, havanın kapalı olması nedeniyle kısa sürdü. Bölgede dokuz yıldır pilot ve kayak rehberi olarak görev yapan Roland Brenner, Kaçkar Dağları'nın kar kalitesinden ötürü sporcuların en çok tercih ettiği yerler arasında olduğunu söyledi.
Dünyanın en güzel şeylerinden biri gökyüzünde beliren rengarenk kuzey ışıklarını görmek. Ve tam da şu anda kuzey ülkelerinde bu ışıklar çok güzel bir şekilde gözlemlenebiliyor. İsveç'in başkenti Stockholm'de de insanlar kuzey ışıklarını gözlemlediler.
İsveç'in başkenti Stockholm'de kuzey ışıkları olarak adlandırılan doğa olayı gerçekleşti. İsveç Örebro Astronomi Dairesi Başkanı Kjell Olausson, devlet televizyonuna yaptığı açıklamada başkent Stockholm'de kuzey ışıklarının gözlendiğini söyledi. Olausson, dünyanın manyetik alanında bir yırtılma ve çatlak meydana geldiğini ve bundan dolayı kuzey ışıklarının güçlü şekilde gökyüzüne yansıdığını vurguladı. Son gelen raporları okuduğunda şaşkına döndüğünü kaydeden Olausson, son raporlara göre dünyanın manyetik alanında bir yırtık oluştu. Esen sert rüzgarla birlikte Kuzey Avrupa'da görülebilen bir ışık dansına dönüştü ifadelerini kullandı. Dünyanın manyetik alanının atmosferle birlikte güneşten gelen radyasyonlu ışıklara karşı kalkan olduğunu belirten Olausson, bazen manyetik koruma alanında yırtıklar meydana geldiğini ve bunun sonucu olarak da kuzey ışıklarının gökyüzüne güçlü yansıdığını ifade etti. Olausson önümüzdeki günlerde kuzey ışıklarının Almanya ve Polonya'dan da görülebileceğini sözlerine ekledi. Kuzey ışıkları yeryüzünün manyetik alanıyla güneşten gelen yüklü parçacıkların etkileşimi sonucu ortaya çıkıyor.
Ülkemizin en güzel tatil kentlerinden biri. Dört mevsim bambaşka güzellikler sunan Kapadokya ve şu anda da Kapadokya'ya gelen binlerce turist gökyüzünden sıcak hava balonundan karlı Kapadokya'yı izleyebiliyor. Müthiş görüntüler var. Haberimizi izliyoruz.
Kış tatilini Kapadokya'da geçiren yerli ve yabancı turistler bölgenin karla kaplı manzarasını sıcak hava balon turuna katılarak gökyüzünden izliyor. Tarihi, kültürel ve doğal güzellikleriyle UNESCO Dünya Mirası listesindeki Kapadokya bölgesi on iki ay boyunca turistleri ağırlıyor. Kapadokya'daki balon turları hava koşullarının uygun olduğu tüm günler yapılıyor. Turistler Nevşehir'in Göreme beldesinden gün doğumu vaktinde peş peşe gökyüzüne yükselen sıcak hava balonlarıyla kanyon ve vadiler üzerinde süzülüyor. Yaklaşık bir saat süren turda turistler peri bacaları ve doğal kaya oluşumları ile kaplı coğrafyayı kuş bakışı izleme imkanı buluyor.
Denizli'de şu anda kayak yapma sezonu açıldı. Denizli'nin beyaz cenneti Pamukkale'den sonra kayak merkezi de turistler tarafından yoğun ilgi görüyor. Şimdi kayak vakti, Denizli'ye gidiyoruz.
Ege bölgesinin en büyük ve modern kayak merkezi olan Denizli Kayak Merkezi'nde karın ve kayak yapmanın keyfini yaşayan vatandaşlar muhteşem manzaralarda unutulmaz anlar yaşıyor. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin kenti kış turizminde de önemli bir cazibe merkezi haline getirmek hedefiyle hayata geçirdiği Denizli Kayak Merkezi yeni sezonun açılmasıyla birlikte ziyaretçi akınına uğruyor. Kış sporları için en çok tercih edilen mekanlardan biri olma yolunda emin adımlarla ilerleyen tesis, Türkiye'nin birçok kentinden gelen amatör ve profesyonel kayakçılarla snowboard yapmak isteyen vatandaşları ağırlıyor.
Ve bir Gezelim nokta com'un daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gezelim'den sonra şimdi hemen yepyeni Dünyayı Geziyorum başlıyor. Dünyayı Geziyorum'u da sakın kaçırmayın.